Ne zaman geliyorsun? Ne zaman çıktı kararname?
Ya ben dün sabah öğrendim. Hiç haberim yok. Hiç haberim yok. Hiç. Uğraşmadım da. Osman Güneş bizim müsteşar oldu ya.
Evet. Evet.
Valimizdi.
Evet.
Ben çağırmış genel müdür. Ulan demiş, bu Ali'ye demiş ben söz verdim. Bir şey yapamadım. Yarın bir gün seçimde ben vekil mekil olurum. Burada müsteşar olamam.
Hı.
Valinin haberi yok ama demiş. Bu İzmir, Ankara, İstanbul istedi. Onlara gücüm yetmez. Antalya'ya gücüm yetmez. Bu çocuk demiş içmeyi, gezmeyi, tozmayı sever. Verin lan bunu Antalya'ya demiş. Gitsin balık yesin demiş.
<laughs> Çok iyi ya. Çok sevin. Çok mutlu oldum ben ya.
Sağ ol. Ya benim hiç haberim yok. Oturduğum yerden abi tayin var.
Ha.
Hadi lan dedim. Bir de küfrettim diyene. Dalga geçmeyin benimle dedim.
Ha.
Vallahi abi var dediler. Lan oğlum yok. Var yok, var yok.
Ha.
Vali Bey gitti. Vali Bey'in de haberi yok. Ali diyor.
Ha.
Oturuyor şurada diyor. Oğlum diyor. Nereye diyorsun sen diyor. Valinin haberi yok.
Evet.
Ben de personel genel müdürünü aradım. Ne oluyor lan dedim. Ulan ne yapıyorsun abi dedi. Kayseri sıcak yanıyorum dedim. Daha sıcak bir yere göndereyim de yan orada dedi. Benim tayinim çıktı baba Antalya'ya vali muavini olarak.
Sen ne yaptın? Vallahi.
Ya vallahi da ocağımı yıktılar abi.
Niye?
Ya gittiğim yerde lojman yok doğru dürüst.
Yapma ya.
Tabii ki o da bir salon. Yersen yani.
O iyi olmamış abi lan, bizi bırakıp gidiyorsun yani şimdi.
Benim ayağım kaydırlar mecburen. Belediye hakkında çok şey biliyor diye.
Neyse onu konuşuruz.
He.
Efendim valim.
İsmet Bey nasılsın?
Teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Antalya'ya tayinim çıkardılar benim.
Nereye valim abi?
Antalya Vali Yardımcılığına.
Antalya mı Ankara mı?
Antalya.
Antalya çok iyi. Hayırlı uğurlu olsun.
Ha, mahsus yaptılar.
Kayseri'den daha iyi değil mi?
Hayır, mahsus yaptılar abi. Şevki Kukuloğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili de olayı biliyor. Ben Büyükşehir Belediyesi'nin bir soruşturmasını kapadım. Bu AK Parti'nin sonuna getirecek bir olaydı.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekilimiz bana adam yolladı birkaç kere.
Evet.
Belediyenin de bundan haberi var. Bir diyet meselesi var ortada.
Doğru.
Belediye sessizce sesini çıkarmaz diye benim anladığım hiç haberim yokken birkaç vali muaviniyle beraber tayinimizi çıkardılar.
Yani Danıştay hakkın var mı?
Efendim?
Danıştay hakkın var.
Hiç gerek yok abi.
Ha, gerek yok.
Ben alacağımı her taraftan alırım.
Tamam.
Ben her zaman avantajlı konumu korurum.
Şimdi birkaç gündür ortalıkta bir şeyler çalkalanıyordu.
Antalya'ya bizi yolladılar.
Bugün de duyunca şey oldum da. Allah hayırlısı.
Abi güzel güzel operasyon yaptılar ya.
Allah hayırlısını versin abi. Neyse Antalya'da taşınırız gari.
Ha?
<laughs> Nereye yapacak bir şey.
Ya sesini çıkarmazsın diye Antalya'ya verdiler beni.
Allah hayırlısını versin bakalım.
Senin Kayseri yerlerin oyunu.
Ben 2-3 gündür vardı bir şeyler de sizinle de bir araya gelmedik diye fazla bir şey de söylemek istemedim. Allah hayırlısını versin bakalım abi ya.
Bir şey mi duydun farklı?
Yok vardı öyle bir şeyler. Gidecekler gelecekler falan deniyordu. Ben de hiç üstünüze getirmedim şimdi. Allah yalan sevmez.
Abi benim beklentim yoktu bu sene için, açık söyleyeyim. Benim için sürpriz oldu ama sonradan düşününce böyle olması gerekiyormuş dedim.
Hayırlısı bakalım abi ya. Var mı yapacağım edeceğim?
Şevki'nin yüzünden oldu ya, Kulkuloğlu. Bana çok şey yaptı.
Vallahi
Hala da beni arıyor. Gel diyor, bildiklerini konuş diyor.
bu saatten sonra bir şey konuşmaya da gerek yok.
Ya öyle abi.
Neyse bu konuları telefonda değil de müsait olduğumuzda yan yana değerlendirek abi.
Tamam. Baş başa konuşalım.
Var mı yapacağım bir şey?
Aha.
Televizyonda bir şey duydum. Antalya Valisi.
Evet doğru. Doğru, Antalya'ya gidiyoruz başkanım.
Sizin isteğiniz mi efendim yoksa?
Şimdi başkanım ben geçen yıl kaymakamlık olsun diye işte Osman Güneş'in yanına gitmiştim. Bu sene de gitmedim.
Evet.
Niye? Yapmıyorlar. Niye hani ben ısrar edeyim? Her şeyi bilen adam.
Evet.
Müsteşarımız bizim eski valimiz.
Evet.
Bir yıl daha sürem var normalde dedim. Kulağıma da hiçbir şey gelmedi. Yani bir kar suyu kaçmadı. Herhalde buradayım dedim. Sesimi çıkarmadım.
Ben de şok oldum yani. Televizyonda dün akşam duydum. Sabah kalkınca bir kızlar evine gittim. Yine kapıdan girdim, sizi aradım hemen. Orada vatandaşın...
Fakat başkanım tabi bunlar telefonda belki konuşmak caiz değil ama bu son zamanlarda son 3-4 aydır Şevki Bey benim üstüme çok geldi, Kulkuloğlu. Değişik adamlar yolladı. Dün de kendisi beni aradı. Onu da biliyorsun ben bir muhakkiklik yapmıştım. Sayın Büyükşehir hakkında.
Evet.
Bana diyor ki ısrarla, seçimden önce gel, ne istiyorsan yapalım, basının huzuruna çık, beyanat ver.
Evet.
Bunu Deniz Bey'e kadar biliyorlar bu konuyu. Biz de sana ne lazımsa yapalım. Bir teklifi geldi bana 2-3 değişik şekilde.
Gerek yok Sayın Valim. Onlar yakinen gönderdi.
Hayır, yani bir şeyleri anla diye ben sana anlatıyorum, paylaşıyorum.
Anladım. Anladım.
Benim de biraz gitmemi herhalde gerektiğini düşündüler gibi geliyor. Başka bir şey yok yani, biraz da iyi oldu diye düşünüyorum.
Gönderelim.
Niye? Yapabileceklerin en iyisi buydu. Başkanım.
Daha öteye geçemiyorlar.
Şimdi neticede hayır var derler ya efendim. Bu işte bir hayır vardır.
Evet, evet.
Böyle hakkınızda hayır inşallah.
Öyle diyelim.
Hayırlısı olsun.
Öyle diyelim. Abi bak. Şimdi bu memleketten ben herkesin bilgisi dahilinde gidiyorum. Ama alacaklarımı alıp gidiyorum. Dikkat et lafıma. Paylaşmadığım bir sürü şey var. Ha. Ben bedavaya sen dedin ya 100 binlik şeyi bin, ben 2 katını alıp gidiyorum.
Evet.
Veya 3 katını alıyorum. Anlıyor musun?
Evet.
Boş değil. Ali abin öyle yattı yattı. Anladın mı?
İyi, ne mutlu alıp gidiyorsun abi.
Ha daha şey imzalanmadığı için kesin de konuşmayayım ama inşallah yarın veya bir gün hayırlı haberler. Yoksa ayrılmıyorum bu memleketten. Anladın mı?
Anladım.
Sıkıntıdayım. Şu anda dibin dibindeyim. Yani gecenin en karanlık olduğu yer, şafağa yakın olan yer Necip.
Evet.
Ben şafağa yakın yerdeyim şu gün itibariyle. Ama şafak doğacak diye bekliyorum abi. Abi bak işte sen bu memlekette siyaset yapıyorsun, bir şeylerin farkındasın. Farkında olmadığın tarafı benim tarafım. Ben bu arada neler yaptığımı bilmediğim için normal yani.
Bilmiyorum abi ne yaptığını da yani öyle değilse çok iyi. Perşembe günü bunlar dilekçeye veriyor abi.
Yani ben boşuna buradan gitmiyorum, anladın mı?
Tamam. Anladım.
Heh. O yüzden rahat ol, ben onun bedelini ödedim onlara.
İyi abi bak görüşürüz. Tamam. Tamam.
Şimdi senin namına hasar şey toplayacağım oradan ya. Ekinleri biçeceğim ben.
İnşallah hadi bakayım abi.
Gitsem de biçeceğim, kalsam da biçeceğim.
İnşallah.
Necip öyle bir durum yani.
İnşallah hadi bakayım.
Heh.
Hadi bakayım.
Sen rahat ol diye söylüyorum bunları.
Tamam. Tamam abi.
Heh.
Sen öyle dedikten sonra ben rahatım abi.
Rahat ol.
Tamam.
Alo.
Sayın Vekilim saygılar sunuyorum.
Sayın benden Sayın Valim nasılsınız?
Vallahi eşya topluyoruz evde.
He.
12'sinde görev başı olun diye yazı gelmiş.
Allah Allah.
Biz de rapor alalım, biraz uzatalım dedik. Valime arz ettim. İşte ev bakacağım. Orada da lojman sıkıntısı varmış. 2 oda bir salonmuş filan.
Hı? Ne zaman siz gideceksiniz?
İşte ben yarın akşam bir arkadaşımla bir ev bakmaya gideceğim Sayın Vekilim önce. Ondan sonra döneceğim pazar günü. Biz sizle gitmeden önce baş başa bazı şeyleri konuşalım.
Ben yarından sonra yokum.
Öyle mi?
Genel merkez görevlendirdi. Çorum'a, Trabzon'a gideceğim.
Öyle mi?
Yarın yapsak ha.
O zaman yarın Sayın Vekilim yalnız baş başa olalım da.
Tamam. Tamam.
Bir de şey Sayın Vekilim, yani ben öyle bazılarının ifade ettiği gibi öyle belgeler melgeler meselesi değil de, çünkü onlar öyle belgelenecek gibi değil. Ben size onun tafsilatını anlatırım.
Evet.
Ben size bir harita çizerim. Kullanacağınız şekilde. Onu kimse yani şöyle yani onun şeyini siz tedbirini alın da
İşte sabahtan bir telefonlaşalım da bir şey yapalım. Tamam, olur.
yani şeyimiz olmasın.
Tamam.
Anlatabilir miyim?
Peki tamam. Sabahtan telefonlaşalım abi.
Tamam. Görüşmek dileğiyle. Abi.
Efendim abi.
Şimdi Şevki beni aradı.
Evet abi.
Yarın 9'da adres verdi. İlle konuşak görüşecek. Ben Çorum'a gidiyorum. Cartçurt diyor.
Ha.
Necip de diyor ki abi o benim arkadaşım diyor. Biraz onu geciktir de diyor. İşlerimiz bozulmasın diyor.
Anladım. İyi.
Ben onu nasıl atlatayım şimdi?
Bir şey söyle.
Bir söyleyeceğim. Şimdi Necip yarım saate dönecek. Sana adam bulacak.
Tamam. Bir şeyse varsa yoksa başka bir şey.
Ben sana acele et dediğim oydu biliyor musun? Sözleşmeyi bir an önce yap.
Anladım.
Bu adam ciddi ciddi füze gibi peşimde benim. Bir şey olacağından değil de dedikoduya kurban gitmeyek.
Ha.
Anladın mı abi?
Anladım da abi yani. Karşı tarafı bekliyor işte onlar ne zaman verirlerse sözleşme.
Pazartesi, salı bu işi bitirelim inşallah da.
Yani.
Ben iki tarafı da küstürmeden gideyim.
Ya bence de.
Yani. Buna fazla bir şey sıkmam yani.
Ya bence bir şey konuşmadı zaten.
Yani evet. Afaki şeylerle bitirek. Belge yok, kağıt yok.
Yok bence bir araya da gelme.
Değil mi?
Tabii canım yani bir arada adınız geçmesin abi.
Şöyle
Mümkünse bir hastalık bahanesi uydur birkaç gün
ben bunu zaten erteleyim, anladım abi.
telefonda da bakma abi. Yani çünkü o diğer taraftan duyulursa her şey allak bullak olur. Yani benim tarafım da allak bullak olur.
İşte ben bu haftayı bitirelim, geçirelim, bu işi bitirelim diye ısrarım o yani.
Kesinlikle abi. Yani şu adam sana farklı tekliflerde bulunacak. O siyasetin içerisine bulaşmamak lazım.
Doğru.
İlgilendiren bir durum değil çünkü o şimdilik.
Tabii. Bizim işimiz, ben de farkındayım o yüzden.
Yani bence işte telefonunda bile çıkma eğilimin olmasın abi.
Anladım.
Efendim abi?
Abi, belediye hayırlı uğurlu olsun dedi.
Efendim? Kim dedi?
Şimdi gittim. Avukat var bir tane, genel sekreter yardımcısı.
Evet abi.
Çağırdı odasına.
Tamam.
Avukatı tanırım, avukat da beni tanır. O işlerden dolayı. Tamam mı abi?
Evet abi.
Durumu anlattı Mustafa Bey.
Ha.
Dedi Eğlenceoğlu göt sallıyor dedi. Şuna söyle dedi.
Ha.
Biz noktayı koymuştuk. Bu neye uzuyor dedi. Biz noktayı koymuştuk. Kendine de söylemiştim ben dedi.
Ha.
Bana göre bu iş bitti abi, hayırlı olsun dedi. Ondan sonra da firmaya ben hayırlı olsun diyeyim mi dedim, de dedi.
Anladım. Hayırlı olsun abi. İnşallah hayırlı olur hepimiz hakkında.
Tamam mı abi?
İnşallah abi inşallah.
Heh. Dedim eskiz meskiz istemiş. Göt sallamasın dedim. Avusturyalı adam bizi beğendi dedim.
Evet.
Başka firmaların bir endişesi varsa da söylesinler. Bu arada dedim iş verip duruyorlar oraya buraya Aydın İnşaat'a şuraya buraya canımı sıkmasınlar benim dedim.
Anladım.
Verecekleri 3 kuruşu geç bizim için para değil, bizim için prestij önemli burada dedim. Biz her şeyi söyledik ona, %19 var, istediğin gibi de oyna dedik eğlence ona abi dedim.
Yani
Daha ne diyeceğiz dedim. Bu iş çok uzadı. Rica ediyorum bitsin dedim. Bir beis yok, bir endişe yok, paraları da var, teknolojik güçleri de var. Her şeyi dört dörtlük dedim. Dört dörtlük olduğu için mi korkuyorlar dedim. Bilmediğin fırıldak mı var dedim. Yok Ali abi bu iş bitecek dedi Mustafa Yalçın. Bizim sana borcumuz var dedi.
anladım.
Tamam mı?
Tamam abi hayırlısı olsun inşallah.
Kıvırma payı onu da algıladım.
He.
Aslında Dobermayer'den ben dedim iş bitirme şartı koştum. Dedim ki burada benim önüme konulan iş, iceberg, bu işin önünde buzun tepesiydi.
Hı. He.
Şimdi siz diyorsunuz ki burada toplam iş 1 trilyonluk iş, 1 trilyon 200 milyarlık iş.
Hı. Evet.
Ben bu işle alakalı 300 milyar para harcayacağım, komple zarar. Bana söylenilen burada bir sürü yatırım yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak.
Evet.
Maliyet artı %19. Ali Bey'le hadi %16 idi.
Evet.
Konuşulan buydu.
Evet.
Ki öyle bir şey yok.
He.
Ondan sonra işle alakalı işte çelikte 3 milyon artı KDV, betonda da 48 milyon artı KDV.
He.
Dedim arkadaş bu parayla bu işin asla yapılması mümkün değil.
Evet.
8 milyon artı KDV. Ben İstanbul'da metrekübünü 120 milyon artı KDV'ye veriyorum.
Evet.
Metrekaresini bu benim kalıp sistemimle şu anda ben metrekübünü Kayseri'de 85 milyona iş yapıyorlar.
Evet.
İçinde dağda da değil.
Evet.
İşte söz veriyor seni zarar ettirmeyeceğiz, şunu yapmayacağız. Bunu yapmayacağız. Orada da şunu anladılar. Dobermayer'in iş bitirmesini şart koşunca işin iceberg'inde Mehmet dedi ki ya dedi bu işletirim dedi. Bunlar dedi bundan sonra belediyenin yapılacak olan ihalelerini yapıyorlar diye düşündüler.
He.
Bunu da söyledi. Dedi sizin hedefiniz dedi bundan sonraki teleferik hatlarını falan almak. Arkadaş öyle hedefimiz yok. Sadece bana normalde söylenilen şey şuydu, burada yapılacak otel işleri var, bilmem ne işleri var. Bunlar da senin tavsiyenle yapılacak. Bu sadece buraya bir giriş içinde. Yani bir adımımızı at. Girelim ondan sonra arkası gelecek şeklindeydi işin. Böyle teleferik falan dedim şey pazarlığı yok. Dedi Ali Bey'le Mürsel Bey'in dedim pazarlığı farklı dedi. Bu işlerle alakalı beklentileri bu teleferik hatları. Ben de dedim ki Ali Bey Mürsel Bey'den daha çok bana yakındır. Beklentisinde böyle bir şey yok dedim.
Evet.
Sadece netliği sever.
He.
Durum bu. Şimdi kalktım gidiyorum. Dedim ki pazartesi günü 3 tane şey istiyorum.
Birincisi dedim sözleşmeyi koydum. Bunu dedim imzalayıp muhasebeye teslim edin muhasebeciye.
Hı.
İkincisi dedim üst katlarla alakalı ne iyileştirme yapabiliyorsunuz onu söyleyin.
Hı.
Üçüncüsü de bu sigorta fatura meselelerini dedim halledin.
Hı.
Çıktım gidiyorum şu anda. Ben ne anlayacağım? Şu anda bir şey
Netice bir şey yok.
sikim yok yani. Pazartesi günü yapacaklarına söz verdiler.
Osman abi benim yapacağımı da ben sana açıkça telefonda söyleyeyim. Ben Kayseri'ye gideceğim. Kardeşim benim diyetim var. Ben Şubat ayında emekli hak eden bir adamım. Basının karşısına geçerim. Anladın mı abi? Çatır çatır herkesi kendimi de onları da yakarım abi. Zaten yanmışım. Anladın mı? Onların bileceği iş. Beni hiç alakadar etmiyor bundan sonrası. Ha, bunu da bu lafı görüyorlarsa görsünler.
Abi
Ben kartları koyarım.
vallahi ben sana bugün için benim niyetim zaten Mehmet Bey'e de söyledim. Dedim işi bitirmeye geldim. Ben dedim size çalışma şeyim lüksüm yok.
Yok o kadar. İyi demiş ya.
Ondan
Ha ben yarın gideceğim belediye. Ya benim 100 bin liramı verin. Ben siktir olup gideyim diyeceğim. Ya bu işi adam gibi yapın. Ben Mustafa Yalçın'a ne dedim biliyor musun? Abi dedim ben şimdi 100 bin lira senden yakışmaz dedim.
Ali abi ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha?
Yanlış yoldasın abi.
Abi benim başka çözümüm yok ki, ben ne yapacağımı şaşırdım.
Yanlış düşünüyorsun abi. Hiç bu belediyecilerden, siyasetçilerden, bilmemden bu konularda uzak dur abi. Onlardan gelecek hiçbir şey lazım değil.
Abi sen olayı bilmiyorsun. Olayı bilmiyorsun. Olayın vahametini bilmiyorsun. Ben konuştuğum zaman Kayseri yıkılır abi. Kayseri değil, Türkiye yıkılır abi. Bu kadar söyleyeyim. Ben boş boşuna buraya tayin edilmedim abi. 1,5 yılım vardı orada. Anlıyor musun? Ben bu iş oldu diye geldim abi. Bunu kendilerine de söyledim. Bundan sonrası onları ilgilendirir abi. Seni de ilgilendirmiyor. Onlarla benim aramda abi. Ben pazartesi de senden cevap bekleyeceğim. Çarşamba günü en geç ben Kayseri'deyim abi.
Tamam abi. Tamam.
Sen rahat ol, boş ver. Aliye neresi önemli değil abi.
Tamam diyorum abi.
Hadi öpüyorum seni. Hayırlı akşamlar. Sağ ol.
Ali abi şimdi beni 2 dakika dinle.
Buyur abi.
Şimdi birincisi abi beni yanlış anlama. Bak ben normalde ben AK Partili olan bir adamım. Tamam mı?
Evet abi.
Parti benim partim.
Evet abi.
Kuruluşundan başından sonuna kadar.
Evet abi.
Normalde bir şekilde benim kendi partime zarar verdirtmemek, Ben kendi belediyemi mahkeme bana yaptığı haksızlıkla AK Parti'yi bile mahkemeye vermedim. Tam 7 yıldır arsamı yeşil alan yaptığı için.
Saygı duyuyorum abi. Bir şey demiyorum.
Biliyor musun?
Bir şey demiyorum.
AK Parti netice senin dediğin AK Parti'nin içerisindeki insanlar benim davam olan insanlar.
Evet abi.
Hayatımı koyduğum adamlar.
Doğrudur.
Anlatabiliyor muyum?
Doğrudur.
O yüzden bu şekilde normalde kesinlikle ve kesinlikle 3 lira 5 lira için ya ben bunları ben seni yeni tanıdım Mürsel vasıtasıyla anlatabiliyor muyum abi? Bunları telefonda görüp
Abi bana yapılan haksızlıklarını sen biliyor musun? Çoluk çocuğumla bana.
tamam da bak canım abicim bak şimdi ben sana şunu söyleyeyim. Belediyenin neticede sana bir borcu yok. Bu insanlara sen bir iyilik de yapmışsın, iyiliğin karşılığında bir maddi beklenti içine giriyorsun.
Var. Abi, abi bir dakika.
İyilikleri Allah rızası için yap. Senin cebinden bunlarla alakalı herhangi bir para çıkmıyor.
Abi bir dakika rica ederim. Öyle o kadar basit değil. Osman abi ne olur.
Evet abi.
Bunlar 4-5 milyon dolar götürmüşler. Osman abi. Allah rızası için, Allah inanan insansın. AK Parti, AK Parti meselesi değil.
Abicim.
Hangi parti olursa olsun bu. Bak dikkat et de dinle beni.
Söyle abi.
Bana yalvardılar. Bana dediler ki Ali abi hakkını helal et dedi Mustafa Yalçın. Ben de ne dedim biliyor musun? Bu hak burada değil, ahirette belki zor ödenir dedim.
Canım abicim ben sana bir şey söyleyeyim. Senin söylediklerin tamam mı?
Buyur abi.
Zaten bu gerekli merciler tarafından sen bunlara çok açık zahir konuştuğun için bundan sonra gidip bir yere söylemenden korkacaklarını falan zannetmiyorum. Zaten sen söyleyeceklerini telefonda söyledin.
Hiç de öyle değil.
Bunlar zaten kayıtlara girdi. Anlatabiliyor muyum? Seni bununla alakalı çağırırlar. Derler ki kardeşim bununla alakalı nedir bu?
Evet.
Şeyin içerisinin yüzünü ben öğrenmek istemiyorum. Üstüme vazife de değil.
Her neyse.
Anlatabiliyor muyum?
Evet anladım.
Yani o yüzden normalde kendinle alakalı ben sana tavsiye edeceğim şey şu. Yani çok fazla konuşuyorsun. Konuştuğun şeyler senin başına iş açacak şeyler.
Açmaz abi. Ben hukukçuyum.
Senin adamların da başına iş açacak şeyler.
Ben hukukçuyum abi. Nereye gideceğini biliyorum.
Yani bilemiyorum abi neyse.
Ben biliyorum.
Ama bu içerideki siyasi olan şeylerin ben normalde yaptığım bir işçilik şuraya normalde girip bir taşeronluk iş için yapmaya geldim.
Ben biliyorum.
Karşıma bir siyasi tablo çıkıyor. Bu siyasi tablosunun içerisinde bir gün bile ifade gidip bir yerlerde ifade vermek istemem.
Benimle alakası yok abi.
Anlatabiliyor muyum abi?
Yok abi sana ben bir zerre.
İşle de alakalı normalde benim yaptığım şu 3 kuruşluk taşeronluk işi.
Osman abi. Osman'cığım ben sana zerre kadar zarar vermem. Ben kul hakkından korkan bir adam. Bak dikkatle dinle. Kesinlikle. Sen istediğin kadar 7 kat düşmanım sana zarar vermem.
Abicim şu anda fark ediyor musunuz bilmiyorum ama ben zaten zarar görmüş durumdayım.
Abi bak anlamadın.
Maddi olarak şu anda zarar görmüş durumdayım.
Abi anlamadın, anlamadın. Ben ne dedim? Ben teknik adam değilim. Mürsel bana dedi ki Ali abi bu iş önemli. Bana bu işi bağla.
Elimden gelen ağırlığımı koydum. Benim getirdiğim nokta bu. Ha bundan sonra tıkanıyor, olmuyorsa ve bundan da sonuç olarak, bak sonuç olarak ben üzülüyorsam ben de birilerini üzerim abi ama bu üzülen sen değilsin. Dikkat et. Sen 100 lira 200 lira değil.
Evet.
Onlar neler kaybedecek? Onun hesabını onlar yapsınlar. Onlar yapsınlar. Bırak sen.
Hı.
Bırak sen abi. Sana zerre kadar, zerre kadar zarar gelmez.
Vallahi bilmiyorum abi. Ben şu anda bu işlere girdiğime pişman oldum. O yüzden de hiç...
Abi kusura bakma da bunun bedeli ödenecek ya. Kusura bakma ya. Seninle ilgisi yok.
Evet.
Ben kafaya koydum. Ben gideceğim. Ben kozlarımı koyarım. Ha derler ki.
Böyle bir şey, böyle bir koz için abi 50 milyarlık, 100 milyarlık koz koyma.
Bak abi.
Koyacaksan dişinin kovuğuna değsin. Anlatabiliyor muyum?
Abi vallahi billahi şerefsiz evladıyım. Şuradan şuraya gitmek nasip ol. İki çocuğumu ölüsünü öpeyim. Beni vali yapacak. Yapma. Tamam yapmadınız. Bir de tuttunuz uzaklaşsın diye Antalya'ya gönderdiniz. Ben de sevindim bu iş oldu da hiç olmazsa sıkıntım hallo. Hallolma. Ne yapmamı bekliyorsun? Osman abi bana bir şey söyler misin? Sen benim yerimde olsan ne yaparsın? Dediğim gibi.
Ali abi şöyle bir koz oyna abi. Ben sana bir şey söyleyeceğim canım abicim.
Buyur. Buyur abi.
Ben işin içerisinde olurum olmam ama sana bir akıl vermek istiyorum.
Estağfurullah. Estağfurullah buyur.
Sen bundan sonra diyeceksin ki kardeşim bu ilk teleferik hattında orospuluk yaptınız. Bu işi Ermit ihalesi girecekti. Siz bunu elediniz. İş bitirmesi yok diye.
Evet.
Şu anda bu adamlara iş bitirme vereceksiniz. Bundan sonra bu işlerin teleferiklerin ihalesi varmış. Şu anda sadece iki hattı yapılmış ihalenin.
Evet.
Tamamı yapılmamış.
Evet.
Sonraki teleferik ihalelerine biz gireceğiz de abi.
Anadolu Grup olarak gideceğim. O kadar.
Bu kadar biz gireceğiz de abicim.
Tamam.
Bu teleferik ihalelerine gireceğiz. Biz büyük oynuyoruz. Anadolu Grubu olarak da benim getirdiğim firmanın girmesini sağlayacaksınız.
O kadar. O kadar.
Bu kadar. Anladın mı abi?
Tamam.
Taşeronculuk işçiliğe oynama o zaman.
Tamam.
İhaleye girmeye oyna. Biz ihaleye girelim, hakkımızla alalım.
Tamam.
Hiç kimseden de bir şey beklemiyorum.
Tamam. Şartname uygun mu abi?
Şartnameyi ona göre kendilerine göre şartname hazırlayıp çıkartmasınlar o zaman. Onu sağlayacaksın.
Tamam abi.
Anlatabiliyor muyum?
Tamam. Tamam abi.
Hadi kendine iyi bak canım hadi.
Tamam. Hadi sağ ol. Kusura bakma. Hadi sağ ol.
Hadi estağfurullah.